Merhaba arkadaşlar. Sosyete sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Türkiye'nin güzeli Hande Erçel'den güzel fotoğraflar yayınlandı. Ben de bu sizler için videomda düzenledim. Umarım yani beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenin. たくかん。